İki laflar iki şat patlat benim ol baby, hadi gel eve ver.
Survivor adasından yarışmacıların paylaşımları gelmekte.
Yeni benzeni gör.
Aleyna Kalaycıoğlu adada Turabi ve Bozok'la takılmakta. Poyraz, en son paylaşımında ailesine ve sevgilisine mesaj gönderdi. Turabi ise Poyraz ile uğraşarak paylaşım yapmakta. Bakalım Poyraz Turabi rekabeti nasıl olacak?
Bad boy bad trip uymaz bana hiç gelemem.
Poyraz ile arası iyi olmayan Aleyna'nın bu yüzden Turabi ile iyi anlaştığı düşünülmekte.
İki laflar iki şat patlat benim ol baby.
Mavi takım beraber kol kola fotoğraf çekildi. Poyraz, Seda, Furkan ve Ogeday'ı yan yana görürken Yasin'le Yunus Emre'nin de iyi anlaştığı görülüyor. iki bin yirmi yarışmacı Aşkın Burçe arkadaşlarına desteğini gösterdi. Damla Can ve Yasin Obuz sevenleri için adaya gitmeden gönderi paylaştı. Siz bu sezonda kimi destekliyorsunuz?